Bartın'da bir benzin istasyonunda facianın eşiğinden dönüldü. Benzin alan bir sürücü o sırada elindeki çakmağı yakınca ortaya aksiyon filmini aratmayan görüntüler çıktı.
Allah Allah.
Yapmaması gereken bir şey yaptı. Arabasına benzin doldururken pompanın yanında çakmakla oynadı. Alevler bir anda parlayınca neye uğradığını şaşırdı.
Allah Allah.
Görüntüler Bartın'da bir akaryakıt istasyonunda kaydedildi. Pompacının yanında iki arkadaşı vardı. İçlerinden biri nerede olduğunu unutmuşçasına elindeki çakmakla oynamaya başladı.
Doluyor şimdi.
Çakmakla bir şeyler yapıyor.
Ateşle yaklaşmayınız uyarılarını aldırış etmedi. Daha da ileri gidip çakmağı pompanın yanına tuttu. Tam o anda benzin alev aldı.
Allah Allah.
Olayın faciaya dönüşmesini istasyon çalışanının benzin pompasını alevlerin arasından çekmesi engelledi. Yanan araç çevredekilerin müdahalesiyle söndürüldü.
Uf, bayağı yanmış.